Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Bartu Dev. Bugün sıfırdan etkinlik çarı diziyorumuzun ikinci bölümüne hoş geldiniz.
Hepiniz hoş geldiniz.
Şimdi nasıl oldu bu altmış altı level diyeceksiniz ve nasıl hasar yemiyor diyeceksiniz. Gece farmlarken şu anda olduğu gibi kayınçomda, yani yengenizin bilgisayarında başladım. İkinci bir bilgisayarı halledemediğim için burada otomatik olarak video çekemedim. Ama ikinci bölümün, yani bugün de dışarıda olacağım için yetmiş beşe kadar olacak olan serüvende neler yaptığımı size şöyle kısaca bir anlatacağım. Şimdi öncelikle demir kaskımıza böyle bir efsun getirdik. Ateş dizdiğim et itemleri falan göstereceğim size. Bunları bir inceleyin. Şu an ateşimiz doksan beş olması lazım. Ateş direncimiz şu an doksan beş. Yani doksan beş. Burada on beş ateşimiz var. Burada on beş ateşimiz var. Burada sadece sersemliğimiz var. Aslında sekiz güç de küçük bir şey değil. sekiz güç de ciddi bir, biliyorsunuz T R'de ciddi bir hasar aslında sekiz. Abonozumuza işte yirmi şeytan getirdi deyince duracaktım. on beşte kılıç geldi. Tatlı oldu. Sonra gümüş bileziğimize artı on beş ateş getirdim. Direkt bıraktım ateş gelir gelmez. Çünkü yetmiş beşe kadar zaten buradan çıkmamamız lazım biliyorsunuz. Kolyeydi zaten sadece H P. H P ve kritik veya delici deniyordum. Delici üç geldi. iki K'ya da H P'yi görünce zaten direkt hemen durdum. Ardından bambu ayakkabı. Ateş direnci var biliyorsunuz, o yüzden şart. Hala kırk levellik çelik bunu kullanıyorum. altmışlı daha almadım. altmış dokuzda alacağım. Sonra yetmişi altmış dokuzdaki bitene kadar uzun bir süre almayacağım. Çünkü zehire para veremeyiz yani. Sonra bunlara ateş getirdim. on beş ateş, on beş ateş. Buraya da on delici veya on kritik arıyordum zaten. Bunu hallettim. Başka ne yaptım? Envanterde görebileceğiniz başka ne var? Bunları hiç açmıyorum zaten. Nazar tılsımını zaten bir önceki videoda görmüşsünüzdür. Beraber çıkarttık. Cesaret pelerinlerini biraz fazla çözdüm ki cesaret pelerini olmadan burada hızlı hızlı level kasmıyor. Evet, ne kadar oldu? Dün akşam saat on iki buçuk gibi kırk iki level falandım. Evet, gece on iki buçukta kırk iki leveldik. kırk iki levelken buraya geldik. Şaman on altı leveldi. Buraya geldik. Şu an tamı tamına gece on ikiden on iki buçuktan bu saate on iki saat geçmiş. on iki saatte iki çarımız da eşitlenmiş. Çünkü eşit paylaşım var. İki çarımız da eşitlenmiş. altmış altı level olmuş. Burası örümcek üçüncü kat. Bilmeyenler için söyleyeyim. Başka ne yaptık? Bu arada hani dün ben size bir şey bahsetmiştim ya, bu exp muhabbeti vardı şurası. Bu exp konusunun fazla olmamasının sebebi arkadaşlar, Uriel almamışız biz. Ben şu an burayı arttırabilirim. Şimdi nazar tılsımını çıkartsam şunlardan birini takıyorsun üç saatlik. Ondan sonra şuna basıyoruz. yüz, iki yüz ne oldu? beş yüz elli oldu burası yaparsak. Ama yapmayacağız. Çünkü örümcekte gidebildiği kadar gitsin. Zaten burada kasar. Bugün çok bilgisayar başında da duramayacağım. Bunları falan şeyde harcamak istiyorum. doksan beş üstünde veya yüz level üstünde harcamak istiyorum. Uriel'i almamışız dün. Bunu öğrendim. Uriel'i almadığımız için. Uriel yirmi dört saatliğine yüzde yüz exp artışı verdi çünkü. yirmi dört saatliğine yüzde yüz exp artışı. O yüzden biz dün bir açık yani dedik ki eksikler var. Bunu yapacağız. Yabi yapacağız. Sonra burada çiçek etkinliği var. Şunu bir göstereyim size. Mesela yüz yapsak. Şunların hepsini açalım. Bunu göstereceğim. Mesela Nergis filizleri. Bunu almak için onlu yapacağız. Buraya aldık mesela. Bunu da alırız. Bunu da alırız. Şimdi buraya geldi ya, açalım. Ejderha madalyası. Şeftali çiçeği şurubu. Mavi iksir. Yeşil iksir. Liderin kitabı artı. Bakın bu yüzde yüz daha fazla X P verecek gruptakilere. Şimdi bunu yapmak için ne yapacağız? Bakın şu an X P kaç? yüzde yüz on yedi gördünüz değil mi? Şimdi botu bir durduralım. Oto avı. Durdurduk. Lider kitabını tecrübe yüzüğünün yerine taktık. Şu an kaç oldu? Hiçbir şey olmadı çünkü ben grup lideri değilim. Grup atalım. Şamanımıza gelelim. Grubu kabul edelim. Şaman devam etsin. Eşit diyelim şimdi buraya. Tekrar başla. Şunu iki yüzlüyü koyalım oraya da. Buna da yirmi saniye yazalım. Başla diyelim. Bu başlasın. Bakın X P yüzde yüz on iki gördünüz mü? yüzde yüz on iki. Şamana da şimdi ne yapacağız? Bir tane bilgelik iksiri basalım. Tecrübe yüzüğü bitmiş şamanın. Bakalım eşya deposunda var mı? Nesne markette. Eşya depom çıkartamamışız bunu. Tecrübe yüzüğü çıkmamış buna, yok. Neyse şu an X P. Nazar tılsımı da takılı. Bilgelik iksiri de bastık bir saatlik. Şu an dört yüz elli. Uriel'i de var. Şamanı siz göremiyorsunuz ama dört yüz elli şu an. Şu sandıkları açsak ne geldi? Yukarı çıkan bir tane bilgelik iksiri geldi. Nazarı çıkartsak, onu taksak dört yüz X P olmuş olması lazım. Kaç oldu? dört yüz yetmiş beş oldu arkadaşlar. Şu an şamana gelen X P dört yüz yetmiş beş. Bu takılı kalsın. Böyle dursun. üç saatte bakalım ne olacak. Savaşçıya bakıyoruz tekrar. Statüleri verdik zaten. H P ve S T R'yi fullledik. Şimdi Dex'e veriyoruz şu an. Savunmaya bakın. üç yüz seksen bir savunma. kırk level diken de yediğimiz hasar buydu. Neden? Çünkü ateş direnci. Ateş elementi çok önemli ve simyamız hiç daha simya görevini bile almadım. Yani simya görevini bile almadım arkadaşlar. Bu doğrultuda ne kadar hep harcadık? Bunlara ne kadar Efsun nesnesi gitti? Ne harcadık göstereyim size. altı bin dört yüz hepimiz kaldı. Şu müzayedenin bitmesini bekliyorum. Şu müzayede biterse yani bu ne diyor? otuz dokuz dakika diyor. Bundan iki tane aldım. Pet dirilme, diriltme. Sonuçta seksen ep, ep seksen eptir. Bu bir kar. Asıl beklediğimiz şu. Bunu yengenize öğreteceğim şimdi. Şimdi ben e, yaklaşık iki saat sonra çıkmış olurum. Çünkü toplantım var bugün. Buradan geçeceğim. Çünkü benim evimden uzak. Bilgelik paketinden mesela kaç? üç, dört, beş, altı tane falan almak gerekiyor bundan en az. Bunu almayı öğreteceğim. Nasıl satın alacağını. Bir de ejderha tanrısı savunması var ya. Bundan yani üç yüz tane bizde olması lazım ama bunu kaçtan satarlar acaba? iki K'dan falan satarlar herhalde bu yüz tane. Bence. Sizce? iki K'dan falan satarlar herhalde. yüz, yüz tane çünkü. Bir de bunun alınması lazım diye düşünüyorum. Çünkü olmazsa olmaz yani. Sonuç itibariyle tanrı savunması ve bizde bu da yok. Bakın bizde bu da yok. Hiçbir şey yok. Kritik yok. Çünkü Ay Işığı sandığı etkinliğine hiçbir şekilde katılamadık biliyorsunuz.
Dubai yok.
Daha yeni başladık çünkü. Şunları açayım mı? Nazar tılsımını çıkartsam acaba hasar çok düşer mi ya? Neyse ya, çok hızlı eksik gelmesine gerek yok. Zaten bir kutu doldu bile görüyorsunuz. Herhalde ben akşam gelene kadar çarlar yetmiş beş olur diye tahmin ediyorum.
Bu arada benim kayınçomun çarı bu arkadaşlar. Ona yaptık bunu. Bu şamanı ona yaptık. Şaman oynayacak. Ejder gücü yaptık. Şamanın tanıtımını da yaparım. Şamanda bir şey yok zaten. Efsunları bile şu an zekalı mekalı değil. Yani ne kadar kritik veriyor göstereyim size hemen. dokuz nokta bir kritik veriyor. on sekiz nokta iki kutsamanın şeyi veriyor şu an. Yani şu an için idare eder zaten. Sürgüne, sürgün içinde bu itemleri ya şimşek yapacağım. Birlikte yaparız bu sefer. Kayıtta falan oluruz. Yani ya bu şimşek zaten on beş var bunda. Bunları ya şimşekli yapacağız ya da şöyle bir şey yapacağız. Zaten bunlar ateş için iyi olmuş. Mesela bambu derisine zaten şimşek gelmiyor. Bunu indireceğiz doyum için yani. Doyumda metin kesmek için veya işte Razador için birebir sonuçta. Ateş on beş getirmek çok zormuş bu arada. Bunu da bozmayacağız mesela. Atıyorum burada E T P kasan çarlara koyacağız veya bunları. Yani hiç bozmayacağım bunları. Bozmayı düşünmüyorum. Bakın bunda da ateş on beş. Bu şekil. Bu kostümler mesela altmış günlük kostümler. Göstereyim. Bunlar mesela altmış günlük. altmış gün boyunca ben yüzde otuz ateş mesela yani. Ne gerek var ki? Demek istediğimi anladınız değil mi?
Anlıyorum.
Ne yapacağım? Yan tekrar böyle bir altmış günlük set yapacağım. Bu setin oranlarını değiştireceğim. Ya yerine göre, sürgüne göre bir şey ayarlayacağız. Ondan sonra biz hızlı bir şekilde zaten şeye geçeriz. Büyülüye geçeriz. Büyülüye göre bir şey ayarlarız. Şimdi güzel bir farm yapıp bizim simya yapmamız lazım. Piyasa altı alınır ve antika simyaları toplu alınır diyor. Para yapıp parayla da şimdi simya yapmamız lazım. Bakın iki yüz seksen sekiz emimiz var ama anca bunlara yetti yani. Bunlar güzellik yapanlar da oldu bunlar arasında tabii. Yani bize güzellik yapanlar oldu. Ama şeyi kurtarmaz. Nedir adı? Simyayı kurtarmaz. Simya başlı başına bir iş arkadaşlar. Öğrendim piyasasını bir de. Gerçekten ciddi bir piyasası varmış kusursuzların. Yani buradan bilmeyenler için söylüyorum. Simyaya ilk taktığımızda size özelliklerini anlatacağım. Yani yavaş yavaş gidelim diye anlatmıyorum. Bakın yont işlenmemiş. Yontuyorsun. Ender'e çıkartman lazım. İki tane geçerse buraya geliyor. Sonra geçmiş iki tanesi yine geçerse buraya geliyor. Ender'e kadar çıkarttığın iki tanesi yine üste çıkarsa buraya geliyor. Sonra efsanevi derken işte Mitsi. Mitsiler mükemmel. Mükemmel iki tane kusursuz. Bir de diyelim ki kusursuz oldu veya mükemmel oldu. Oranları önemli. Yani kaçta kaç olduğu önemli. En fazla altı efsun geliyor. O altıda da altı olması lazım onun. En değerlisi Yakut. Şu. Özelliklerini göstereceğim size bunun. İnşallah yani. Yani kusursuz almasak da en azından onun alt kademeleri. Şimdilik bir Mitsi dediğimiz bir set var. Yani buraya kadar olan. Buradaki son. Buradan son yani. Buraya kadar olan seti en azından dizebilirsem bugün, yarın, ertesi gün çok iyi olacak. Onun üstüne çalışacağım işte bakalım. Mitsi set şart çünkü. Mitsi bizi herhalde bir şampiyona kadar belki götürebilir bizi. Belki o da yani. Dene, deneyeceğiz. Bir de bunların hepsini taktığınızda toplu bonus veriyor. Set bonusu deniyor buna da. Set bonus. Set bonusunu da almak lazım. O da yüzde on mu yüzde altı mı ne arttırıyor mesela. Yani tam hatırlamıyorum ama o şekil. Dediğim gibi tekrardan bu ikinci bölümde pek bir şey yapamadık. Çünkü bu aşamaları kaydedemedim. Sizle en son çarı vadiye pazar kurduk. Vadiye giderken ayrıldık. Zaten çok bir şey yapmadım. Dediğim gibi biraz para yaptık. Paranın ardından yani bazıları da, bazılarında bize yardımcı oldular rakamlarda falan filan. Güzellik yap, yapanlar oldu.
İtemleri dizdik. on iki saat içerisinde altmış yedi level olduk. Hiçbir görevi yapmadık. Ejderha taşı parçası görevini bile daha almadık. Bu liderin kitabı bittiği zaman yani bir saat elli bir dakikası var. O zaman ejderha taşı parçasını almaya gideriz diye düşünüyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.